Herkese selamlar. Sizleri bekletmeden 24-31 Ağustos tarihli Starbucks Veranda Blend kokulu çok güzel full artı full 2 kahve çekilişini yapalım. Normalde bir tanesini Facebook'tan verecektik. Neye alamet bilmiyoruz. Facebook'a hiç ilgi olmadı. Dedik ikisini de buradan verelim mi? Verelim gitsin be dedik. Zaten katılım az, milletin gönlü şenelsin, ağzı şenelsin. Şenlensin gidin, şenlenin gidin be. Neyse şimdi videomuzu yeniliyoruz. Geliyor zaten aşağıda toru topu 5-6 tane comment var. Alıyoruz onları. Sonradan da 18.00'dan sonra komentleri almıyoruz. Bak kopyalamışım. Copy. Geldik kuraçek.com. İsim yazarak kura çekme. Aşağı geliyoruz. Sağ tıkla yapıştır. 4 seçiyoruz. Niye? 2 tane kahve var. 2 tane de yedek talihli olsun. Kura çek. Çekiliyor. 1. Hakan M. 2. Büşra Işık. 3. Hatice Tok. 4. Özkan Evin. 5 gün içerisinde bize iletişim bilgilerinizi gönderin. Kahveleri kapın. Siz kapmazsanız yedekler kapacak. Herkese selam.